Herkese merhabalar, <laughs> kanalıma hoş geldiniz. Bugün <laughs> Alparslan e, şeyi aldı, küçük kumandayı aldı. Bu gimbal'ın kumandasını aldı, yani tripod'un kumandasını aldı. Kapatır diye de ben de yani <laughs> korktum ya. Kapatmayacaksın onu, tamam mı? Basmayacaksın. <laughs> Bekle. Tekrar merhabalar, tekrar kanalıma hoş geldiniz. Yine e, kumaş videosu çekiyor olacağım. Bu kumaş videosu pek ilgi görmedi ama zamanla ilgi göreceğine inandığım için çekmeye devam edeceğim. Ve e, ben bu kumaşları almaktan, kumaş alışverişi yapmaktan inanılmaz hoşlanmaya başladım. Hemen kumaşlarımıza geçmek istiyorum. Ayrıca bunları sadece iki buçuk T L'ye aldım. İnanır mısınız? iki buçuk T L. Parçası iki buçuk lira. Ee, küçük de var, büyük de var. Yani orada karışık, siz nasıl almak istiyorsanız öyle alıyorsunuz. Yani nasıl bulabiliyorsunuz, nasıl denk geliyorsa. Hemen şuradan tülden başlayayım. En çok da tüller var ve ben tüllere bayılıyorum. Şu an tüllerle pek bir şey yapamıyoruz acemi olduğumuz için. Çünkü e, altına astar dikmemiz gerekiyor. İşte tül olduğu için overlock'a ihtiyacı falan var ama e, yani şimdilik bir şey yapmasak da ileriki dönemlerde kendimi geliştireceğime inandığım için alıp kumaşları birazcık böyle stok yapıyorum. E, bu da çok güzel bir tül. Gerçekten inanılmaz bir tül. E, ve büyük. Gerçekten çok büyük. Bence bu dört metre kadar var rahat. Bakın bayağı ince şöyle. Mesela bunu ben yapabiliyor olsam e, şöyle tek omuzlu, e, tek kolu uzun. Mesela koluna işte astar yapmayacağım. Böyle tek omuzlu bir elbise yapmak isterim. Aşağıya doğru böyle bollaşan tiril tiril. Altına da astar yapmak isterim. Ama şu an henüz gerçekten tülle ilgili bir şey yapamıyoruz. Şöyle çok büyük bir tül. Genişliği de çok güzel. Bakayım ne kadar varmış. Şimdi böyle. Ay nerede bunun genişliği? Ee, bir kırk kadar genişliği var bunun. Çok güzel değil mi ya? Ve bu iki buçuk lira, inanamıyorum ya. iki buçuk liraya bu koca tülü aldım. Normalde bu tüller falan inanılmaz pahalı. Metresi yirmi iki lira, işte yirmi beş lira, otuz liraya kadar bunların metresi var. Bursa e, şeyde, çarşıda. E, ben bunu böyle iki buçuk liraya aldığım için kendimi inanılmaz şanslı hissediyorum. Annem aslında bunu alma dedi ama ben aldım. Dedi ki ne yapacaksın tülü? İkide bir tül alıyorsun dedi. Ama aldım çünkü ileride çok güzel şeyler yapacağıma inanıyorum. Sonra yine böyle kırmızı bir kumaş aldım. Ya bunların adına gerçekten ne diyorlar hiç bilmiyorum. Şu an Ramazan mesaj attı yemek var mı diye.
Bu kumaşın adını bilmiyorum ama ben şöyle tabir ediyorum. Dalgıç kumaş gibi bir kumaşı var bunun. Şöyle hafif riklalı ve kalın bir kumaş. Böyle ama yumuşak, kalın ve hani arkası önü aynı bir kumaş. Bu çok büyük değil. Şöyle böyle bir parça yani bu. Şöyle bir parça. Genişliği yine geniş ama kendisi bir metre kadar bir şey var. Bunu da iki buçuk liraya aldım ama gerçekten bunun sadece metresine ben on sekiz lira, yirmi iki lira kadar gördüm. Öyle bunun fiyatları da. Böyle dümdüz kırmızı. Bununla böyle bir etek yapabilirim dedim. Ee, üstüme yine böyle sıfır kollu bir şey yaparım dedim. Ya da sıfır kollu dümdüz mini bir elbiseye yeter bunun şeyi. Böyle bir şey yaparım diye düşündüm. Çok sevdim bunu da. Yine kırmızı. Böyle iki tane kırmızı denk geldi bu sefer. Yani bununla kıyafet yapabilir miyim bilmiyorum. Bu birazcık şeye benziyor. Ee, yatak, hani yataklar, yorgan yapıyorsunuz ya, saten yorgan dikiyorlar. Aynı onun gibi bir şey bu. Bu tarafı böyle düz, bu tarafı saten. Yani şu tarafı daha pamuklu gibi dokusu, bu tarafı saten. Bu da bayağı büyük bir kumaş ve iki buçuk lira. İki buçuk lira resmen şu, inanamıyorum. Bunda ben yani elbise yapmak istiyorum. Kırmızı bir elbise. Hiç elbise yapmazsam da dedim belki eve bir dekorasyon, işte yastık bir şeyler yaparım diye düşündüm. Çünkü kocaman bir kumaş. Niye kocaman bir kumaşı kaçırayım ki dedim iki buçuk liraya. Sonra yine bu, böyle bir şey aldım. Düz. Bu sefer biraz düz kumaşlar aldım ben. Genelde hep böyle renkli kumaşlar geliyor ama bu sefer düz de denk geldi. Yine bu böyle dalgıç kumaş gibi dediğim kumaşlardan. Böyle önü arkası aynı. Hafif riklası var. Bakın neredeymiş şu tarafta. Böyle büyüklüğü. Mesela bunda bir defo var. Bakın. Böyle. <laughs> Mesela burada bir böyle şeyi var yani. <laughs> Yuvarlağı var. <laughs> Ama bunu mesela iki buçuk liraya koymuşlar oraya. Ben de hemen aldım. Yine dedim belki etek yaparım. Üstüne mesela mini bir etek yaparım dedim. Üstüne de şey giyerim. Alparslan yapma oğlum, düşüreceksin. Üstüne de beyaz bir tişört giyerim. Kombini yaparım diye düşündüm. Ya bunu gösterdim mi bilmiyorum. Alparslan yapma. Bunu ben daha önce aldım. Yani daha önceki videolarda göstermediğimi düşünüyorum ve bunu iki buçuk liraya aldığımı hatırlıyorum. Eğer iki buçuk liraya almadıysam da bunu ben beş liraya almışımdır. Ee, karıştırıyor da olabilirim ama iki buçuk liraya aldım diye hatırlıyorum. Yine bu da bir saten. Böyle e, zebra desenli, mavi ve siyah. Çok beğeniyorum. Ya bunu o kadar çok beğeniyorum ki. Çünkü onu ütüleyince falan inanılmaz güzel olacak. Şöyle. Bunu da elbise yapmak istiyorum. Bakalım başarılı olabilecek miyiz?
Benim videom bugünlük bu kadardı. Ee, bazen aşağıya yazıyorsunuz nereden alıyorsun falan diye. Ben Bursa'da oturuyorum ve Bursa'da böyle züccaciye gibi bir yer var. Orada da işte kenara da bir şey koymuşlar. Parça kumaş koymuşlar. Oradan denk geldikçe alıyorum. Her seferinde kumaşlar farklı değişiyor. Ee, daha önceki videolarda da söylemiştim. Mesela bununla elbise yaptınız. İşte elbisenin kolu bacağı yetmedi. İşte gidip alayım deseniz aynı desenden bulamıyorsunuz. Her seferinde farklı ürünler geliyor. Farklı boyutlarda, farklı fiyatlarda geliyorlar. İşte iki buçuk liraya olan bir sepet var. beş liraya var. İşte metresi on liraya, metresi yedi buçuğa olan sepetler var. Bunlardan işte artık bütçenize göre seçiyorsunuz. Ben genelde hep böyle uygun fiyatlı en ucuzlarından <laughs> almaya çalışıyorum. Çünkü e, benim yapacağım şeylere yeterli oluyor. Eğer büyük bir şey yapacaksam da metre iş alıyorum. Metresi on lira olanlardan alıyorum. Ee, böyle işte dediğim gibi stokluyorum bunları. İleride de, ileride de hani güzel dikiş e, öğrenirsem daha güzel şeyler yaparım diye düşünüyorum.
Geliyor.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Ee, şimdilik hoşçakalın. Hoşçakalın de bakayım. De bakayım.
Bye bye.
Hoşçakalın de.
Hasta kalın.